yirmi bir Temmuz Cuma, Yeni Şafak yazarı Hasan Öztürk yazısı. Kudüs, Hicran. yirmi beş Haziran iki bin on beş günü yola çıkmıştık. Ramazan ayıydı ve Cuma namazını Mescid-i Aksa'da kılıp akşamında da bahçesinde iftar edecektik. Niyetimiz buydu. İstanbul'dan uçağa bindik. Tel Aviv'de indik. Yanımda gazeteci arkadaşım Halime Kökçe de vardı. Pasaporttan geçtik. Hiçbir sorun yoktu. Daha sonra bizimle aynı kafilede olan sivil toplum temsilcilerini beklemeye başladık. Hatta havaalanının kapısına kadar da çıktık. Beklemeye devam ediyorduk ki yanımıza bir erkek, birkaç kadın geldi. Sivillerdi. Bana dönüp soy ismimle hitap etti erkek olan. Ben de evet dedim. Bizimle geliyorsunuz dedi. Halime ile birlikte onlar önde, biz arkada yürüdük bir süre. Pasaporttan geri geçtik. Bir odaya aldılar. Baktık ki kafilenin diğer üyeleri de orada. Gerisi uzun hikaye. Sonuç, hiçbir gerekçe sunmadan sınır dışı edildik ve on yıl süreyle İsrail'e girişimiz yasaklandı. Oysa bu hadiseden birkaç ay önce aynı havaalanından İsrail'e giriş yapmıştım. Filistin'e geçmiştim. Kudüs'e, El Halil'e, Beytüllahim'e uğramıştım. Mescid-i Aksa'da sabahlamış, Doğu Kudüs'te uzun yürüyüşler yapmıştım. Hiçbir sorun yaşamamıştım. Yani İsrail devleti birkaç ay arayla farklı tutum sergilemişti. İsrail, Orta Doğu'nun baş belası, İslam dünyasının baş belası, Batı'nın bin dokuz yüz kırk sekizde içlerinden söküp Filistin topraklarına attığı belanın adı. Keyfi uygulamaların, terör üretmenin, cinayet işlemenin, işgal etmenin, hukuksuzluğun adı İsrail. Gazze'yi yıllardır abluka altında tutuyor. Batı Şeria'nın sadece adı kaldı. El Halil'de başka bir zulüm uyguluyor. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa ise yıllardır tutsak. Bugün yine yeni bir oyunun peşinde. Aksa'yı ibadete kapattılar. Bahçesinde, kapısında yine kanımızı döküyorlar ve öfkemizi kabartıyorlar. İsrail'in bu tutumunda işbirlikçilerin rolü büyük. Öyle büyük ki ne İslam dünyası ne Araplar tek ses olup da ne yapıyorsun İsrail diyemeyecek halde. Aksa'yı adım adım işgal ediyorlar. Tıpkı Filistin topraklarını işgal ettikleri gibi. Korkarım yakında Mescid-i Aksa'yı yıkmaya bile kalkışacaklar ve biz elimiz kolumuz bağlı, çaresiz bekleşen zavallılar olarak tarihe geçmek üzereyiz. Bugün Cuma namazında Mescid-i Aksa'da olacak bazı arkadaşlarım. Cuma çıkışındaysa Türkiye'deki birçok büyük cami önünde gösteriler var. Ne işe yarayacak diyenleriniz olabilir. Hiç olmazsa yönümüz belli olsun. Tarih helezonik akışını sürdürüyor. Kudüs'ü fethedenlerle Kudüs'ü işgal edip yağmalayanlar arasındaki mücadele devam ediyor. Ve bu mücadelede kazanan sadece biz olmuyoruz maalesef.
FETÖ'cüler için önerilen tek tip kıyafet sizi niye gerdi? Darbeci FETÖ'cülere tek tip kıyafet giydirilmesi meselesinde geldiğimiz nokta şu: alçakların meydan okurcasına ya da dalga geçercesine duruşma salonlarına gelmesi şehitlerin, gazilerin, velhasıl milletin tamamının içini acıtmakta, öfkesini kabartmakta. Bunun nihayet farkına varan idare de bir düzenleme yapmak için çalışmakta. Lakin tek tip kıyafet giydirmek yargılananları peşinen suçlu saymak değil midir sorusu etrafından yeni bir tartışma başlatılmak isteniyor. Zaten baştan bu yana da hükümetin çekincesi buydu. Tekrarlamayacağım ama bir önceki yazıda Başbakan Yıldırım'ın bu konudaki açıklamalarını uzun uzun aktarmıştım. Adil yargılamanın önündeki bir engelden, engel değildir'e evrilen bir bakış açısı değişikliğiydi bu. Peki neden şimdi bazı çevreler tek tip kıyafet giydirmek peşinen suçlu saymak değil midir sorusu üzerinden yürüyor? Şunu ilk başta söyleyelim. Hem bizim gönlümüzü serinletecek, hem adil yargılamanın önündeki engelleri aşacak olan idaredir. Bir çözüm bulmak oranın işi ve şu anda bununla ilgili teknik çalışmalar yürüyor. Sade bir vatandaş olarak on beş Temmuz gecesi evlatlarımızı şehit edenleri, millete silah çekenleri, kısaca darbeci FETÖ'cüleri cüretkar, pişkin, şımarık yüzleriyle görmek istemiyorum. Hem bu FETÖ'cü alçakların çoğu suçüstü yapılmamış mıydı? Suçüstünün savunması mı olur? Herif pişkin, herif yüzsüz, herif aşağılık, vatan emniyetin önünde insanlara ezen zırhlı aracın içinden çıkartılmış eski bir FETÖ'cü polis. Ama mahkemede inkarcı. Herif vurun emri vermiş, kayıtları mevcut, tanıkları mevcut, suçüstü yakalanmış. Ama herif o ben değilim diyor. Herif pişkin, herif cüretkar, herif inkarcı, kendini bile inkar ediyor. O halde tek tip kıyafet tartışmasına peşinen suçlu saymak değil midir diye müdahil olmak yerine bu işin teknik çalışmasını beklemek daha doğru olmaz mıydı? Sanıkların mahkeme salonlarına getirilişinde aldıkları tavır, idarenin alacağı yeni kararlar için yeterlidir. Bir an önce o alçaklara tek tip kıyafet giydirilmelidir. Tek tip kıyafetin kimlere giydirileceği de bir an önce ilan edilmelidir. Turpun büyüğü Büyükada'dan çıktı mı? Büyükada'da suçüstü yapılanlarla ilgili çıkan çatlak seslere bakılınca emniyetin nasıl iyi bir iş çıkardığını görebiliyoruz. Büyükada'da toplanan on sözüm ona vakıfçı dernekçinin savunucularının farkında mısınız? Merkel oradan sesleniyor. İçimizdeki aparatlar buradan. Neymiş? Kırmızı çizgi aşılmışmış. Onlar açısından kırmızı çizgi olan bizim açımızdan cendereden kurtulma çabasıdır. Türkiye ajanlar için cennet demişti bir dostum. Bir başkası, Türkiye'de onlarca ülkenin ajanı cirit atıyor. Çok rahat çalışıyorlar diye de ilave etmişti. Gezi provokasyonları döneminde.
Özellikle on beş Temmuz sonrası OHAL kapsamında çıkarılan kanun hükmündeki kararnamelerle içimizdeki aparatların temizlenmesinde önemli adımlar atıldı. Hele bazı isimlerin şu anda tutuklu yargılanıyor olması bir takım toplumsal hareketlerin önüne geçilmesinde etkin oldu. Anlaşılan o ki sivil toplum, açık toplum halüsinasyonu gösterip oralara çöreklenmiş epeyce ajan, provokatörler de Büyükada baskını gibi operasyonlarla etkisizleştirilecek. Bakarsınız turpun büyüğü henüz heybeden çıkmamıştır. Uzun süreli mücadele devam ediyor. Nefesimizi iyi ayarlayalım.